Evet, grid sisteminden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk başta ne yapmıştık? Container'ımızı oluşturduk. Bunlar aynen böyle kalsın. Burası bizim çalışma alanımız gibi olsun. Şimdi pardon arkadaşlar, yapacağımız şey şu. Buradaki kolonları ekleyeceğiz. Yani biz aslında bunları içerik gibi düşünebiliriz. Şimdi bunun mantığının nasıl olduğuna bakacağız. Şimdi burada ondan önce bir konu daha var göstereceğimiz. Row dediğimiz satırlar var. Satıra. Yani aslında biz bir böyle bir düzlemsel, yani düz bir şey ekleyeceksek bu şekilde önce bir satır yapıyoruz. Satırın içine ekliyoruz. Ya konteynerin içine de direkt yapabiliriz ama satıra almanız daha mantıklı olacaktır. Tabi bazı durumlarda satıra almanız da sıkıntı olabiliyor. Mesela hani böyle alt alta küçülttüğünüzde tarayıcıyı mobile geçtiğinizde biraz satıra almamanız da bazen sizin için yararlı olabiliyor. Artık duruma göre bakacaksınız. Şimdi öncelikle div class, hemen bir tane satır ekliyorum. Div class row diyorum ve satırımızı ekledik. Şimdi satırın içine div class, pardon, div class geliyorum buraya. Col diyorum. Bakın col yazdığımda burada bize çıktı. Şimdi ben eğer buradan mesela önce col 1 diyelim mesela. Col 1 oradaki gibi yapalım. Ve buraya col 1 diyorum. Ekledim. Şimdi bakın bunu kaydedelim. Tarayıcıda bakıyoruz. Şu şekilde. Tarayıcıda baktığımda bakın col 1 diyor. Şimdi bir de şöyle bir içerik yapalım. Nokta column diyelim buraya. Şu şekilde ve buna bir renk atayacağım. Background color atıyorum buna. Beyaz olsun. Yazı rengi normal yazı rengi, pardon. Color'da 000 olsun. Siyah ve yüksekliği de bunun 150 piksel olsun. Genişlik değerini vermiyorum. Yükseklik değeri vereceğim. Ve bunu da hani görelim diye genişliğini arkadaşlar, o yüzden yapıyorum bunu. Column diyorum. Evet, buraya geldi. Bakalım bir görelim nasıl bir şey olacak. Yeniden eklediğimde bakın dışına çıktı. Tabi buradaki eksi değerden dolayı herhalde zannedersem şu row'dakinden. Şimdi bir de buna şunu ekleyeceğiz. Padding 0 ile beraber satırlarda da şöyle bir şey var. Margin, eksi margin değer alıyor. Onu göstereyim size bir. Bunu ögeyi denetle diyorum.
Ögeyi denetlediğimde bakın şimdi onu da gösterelim. Row kısmını seçtiğimde bakın burada row'da eksi 15 piksellik, bakın zaten burada dikkat ettiyseniz içeri, yani bunun dışına çıktı, daha doğrusu daha geri gitti. O da şununla alakalı. Ben bunları buradan sıfırlarsam bakın tam buraya buraya sıfır olduğunu göreceksiniz. Bunu ama bazen bunu kullanmak isteyebiliyorsunuz. Bunu da yine sıfırlamak için M0 diyorum. Margin sıfırlama yani. Buna da margin 0 diyeceğim. Bunu nereye yazacağız? Bunu da geleceğim satırın olduğu yere row'dan sonra M0 diyorum. Ben bu şekilde kodlandırdım. Siz daha açıkta yazabilirsiniz. Tekrar yeniden yüklediğimde bakın burası geldi. Şimdi bundan bu birincisiydi. Bundan 12 tane yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 12 tane yapıyorum. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12. Bunları da hemen yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi tekrar sayfayı tazelediğimde bakın tam gördüğünüz üzere bakın 12'sinin de buraya fit dediğini, hiç dışarı taşma falan yok. 12 tane. Peki bunları ben şimdi şöyle yapacağım. Bunu yoruma dönüştürebiliriz. Bunları da görmüş oluruz. Şöyle yapalım. Bunu bir kopyalayayım iki tanesini. Şöyle aşağıya biraz alta geçeceğim. Bunları da üsttekini yoruma dönüştürüyorum. Şuradan editörümüzün özelliklerini de kullanırız bu arada. Apply HTML comment dediğinizde bu seçtiğimiz alanın hepsini gri bir şekilde bakın soluk olarak yorum yaptı. Şimdi burada col 1 diyorduk. Şimdi ben bunu col 6 dersem, bakın bunu col 6, bunu da col 1'de bırakıyorum. Nasıl olacak şimdi? Bakın 6 tane burası ve bir tane de burada. Şimdi eğer onu da 6 deseydim bu sefer ikisi de şöyle tekrar yine eşitlemiş olacaktı. 2'ye bölmüş olacaktı. Yani herhalde artık biraz kafanızda canlanıyor diye düşünüyorum. Eğer ben bunu 3 parçaya bölmek isteseydim burası yani totalde 12 olması gerekiyor. 4 yaptığımda bakın şimdi tekrar sayfayı yeniden yüklediğimde bakın 1, 2 burada boşluk kaldı. Bir tane daha yapacağım. Ya da mesela atıyorum bunu 8. 8 yapabilirsiniz. Yani bildiğimiz sidebar mantığı gibi. Siz sidebar'ı 8'e değil de mesela atıyorum 9'a illa tek sayı çift sayılar mı diye düşünebilirsiniz. Hayır, çift sayılar değil. 9'a 3 de yapabilirsiniz. Hatta 10'a 2 de yapabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Sizin tasarımınız nasıl Uyuyorsa tasarımımıza bakın 10'a 2. Şimdi buradaki alan gözükmüyor. Buna da isterseniz ben bir ekstradan bir renk daha koyayım şuraya. Onu da style ile yapalım. Style. Hem bunları da görmüş oluruz. Background color. Şimdi normalde beyazdı. Ben buraya renk vereceğim. Mesela atıyorum kırmızı rengini vereceğim. Ve buraya important'ı ekliyorum. Muhtemelen bunu eklemeyince kabul etmeyecektir orada renk olduğu için. Gerçi style'de verecektir ama bakın bu şekilde gözükecek. Yani kolonların ilk mantığı bu. Birincisi. Tabi kolonlarla ilgili birkaç ders daha yapacağız. Bunlarla ilgili. Mesela iç içe kolonlar yapacağız. Onu da bir sonraki derste devam edeceğiz.